Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Ya düşüncelerimiz şöyle. Allah'ın izniyle daha da düzelme şeyindeyiz, umudundayız. Yani amca orada diyor Melikgazi şeyinden konuşmuştunuz belediye başkanından. Amca uyduruyor. Ben mesela Melikgazi Belsin Kürsü durağının orada oturuyorum. Belsin Kürsü durağının oturduğum yerde daha dün de etkinlik yapıldı. Yani bunların yapıp yapmadığını şey yapmamalı. Allah razı olsun. Gene de yani alacağımız şeylerin fiyatı düştü. Yani ülkeyi kime bırakacağız ki? Yani bazılar çıkıp, isim vermek istemiyorum. Bazılar çıkıp diyor şunu serbest bırakacağız, bunu serbest bırakacağız. Ya yukarıda İHA'lar, SİHA'lar, şeyi de TOGG'lar yollarda. Daha bugün ben normalde şurada keman çalıyorum. Daha şurada 2-3 tane TOGG gördüm. Kırmızı. Yani boş boşuna şey yapmamalı.
Melikgazi ilçesinde oturuyorsun.
Aha, Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Çok memnunum yani. Yani dediğim gibi daha git dün hemen şey yaptıydı orada. Etkinlik yaptıydı. Elinden geleni yapıyor. Ben bunu görüyorum.
Yapılmasını istediğin başka şeyler var mı?
Yapılması istediğim şöyle bir şey getirilmeli bence. Yani sokak sanatçılığına izin verilmeli. Mesela ben sokak sanatçılığı yapıyorum. Mesela zabıtalardan kaça kaça <laughs> sokak sanatçılığı yapmaya çalışıyoruz. Buna bence bir izin getirilmeli. O izinle birlikte yapmamız lazım. Hemen şu Hunat çıkışının orada. Cumartesi günleri oradayım. Rica ederim, ben teşekkür ederim.